Derbi gününe hoş geldiniz. Merhabalar, mutlu günler değerli izleyenler. Sezonun son derbilerinden bir tanesi bugün on dokuzda Kadıköy'de Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında oynanacak ki iki takım için de çok farklı hedefler içeren bir maç olacak. Fenerbahçe derbiyi kazanıp Galatasaray'la puan farkını dörde düşürmek isteyecek. Beşiktaş da tabii ki hem Avrupa Kupaları için hem de prestij için sahada olacak. Hemen biz bağlantı noktalarımıza sıcağı sıcağına gidelim. Sonrasında stüdyoda tabii ki maçı enine boyuna konuşacağız ama öncelikle Erdem Akbaş'a gidelim. Sonrasında bağlantılarımıza devam edecek. Erdem'le başlayalım. Sevgili Erdem, derbi için söz sende.
Ömer, iyi yayınlar. E, tabii ki de Fenerbahçe için bugün beklenen e, gelişme derbi, derbinin nasıl sonuçlanacağı, derbinin nasıl biteceği ve derbideki gelişmeler ama onun öncesinde de e, camiayı yakından ilgilendiren bir konu var. Yüksek Divan Kurulu Başkanlık seçimi e, an itibariyle oy verme işlemi sona erdi. Saat on beşte oy verme işlemi sona erdi. Yaklaşık bin beş yüz üye oy kullandı. Şekip Mosturoğlu, Sevil Zeynep Becan ve Nihat Tokat üç adaylı bir Yüksek Divan Kurulu Başkanlık seçimi oldu. Yaklaşık yarım saat oy, oy, oy sayım işleminin devam etmesi bekleniyor ve ardından Fenerbahçe'nin yeni Yüksek Divan Kurulu Başkanı belli olacak diyelim ve Faruk Ilgaz'daki gelişmeleri bir kenara bırakıp derbiye geçelim. Fenerbahçe derbide bugün Beşiktaş'ı konuk edecek. Mücadele on dokuzda başlayacak. Ee, tabii ki Galatasaray dün akşam kazanıp puan farkını maç fazlasıyla yediye çıkardı. Ancak Fenerbahçe derbiden galibiyet alıp farkı dörde düşürüp kalan maçlarında da rakibinin puan kaybetmesini bekleyecek. Bu nedenle derbinin önemi her şeyden çok daha fazla. Bir derbi özelinde şampiyonluk iddiasının devam etmesi için Fenerbahçe'nin bugün net anlamda galibiyet alması gerekiyor. Karşılaşma öncesi Fenerbahçe'de sakat oyuncu sadece Oosterwolde kadroya alınmadı sakatlığı sebebiyle. Bunun dışında üç önemli isim Miha Zajc, Bonucci ve Serdar Aziz'in de bugün kadroda olmasını beklemiyoruz. Bu üç ismin e, kadroya alınması bugün beklenmiyor. Fenerbahçe Sivas beraberliği sonrası moraller bozulsa da hem teknik heyet hem futbolcular kendi aralarında çok fazla bu süreci konuştu ve derbiye odaklandı. Dün akşam da tesislere yönetimin bir ziyareti oldu. Ardından futbolcular aileleriyle beraber birlikte bir moral yemeği yedi ve Fenerbahçe derbi hazırlıklarını bu şekilde tamamlamıştı. Derbi saatini bekliyor Fenerbahçe. Karşılaşmanın önemi belirttiğimiz gibi çok yüksek. Fenerbahçe bugün iddiasını sürdürmek için derbiyi kazanmak zorunda diyelim ve muhtemel on bire geçelim. Kalede Livakovic, sağ bekte Osayi Samuel, stoperde Beka Acuku, sol bekte Ferdi, dörtlü savunmanın önünde Fred İsmail, sağ kanatta İrfan Can, on numara pozisyonda Szymański, sol kanatta Tadic, ileri üçte ise Edin Dzeko'nun forma giymesini bekliyoruz. Faruk Ilgaz'da tüm gün gelişmeleri takip ettik. Oy verme işlemi sona erdi. Ardından stada geçeceğiz. Hem buradan hem stadyumdan gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.
Erdem Akbaş teşekkürler. Fenerbahçe'de tabii bugün Divan Kurulu Başkanlığı için bir heyecan da yaşanıyor. Senin de söylediğin gibi adaylar yarışıyor, oy verme işlemi tamamlandı. Aynı zamanda akşam derbi heyecanı yaşanacak. Sana bağlanmaya devam edeceğiz. Biz şimdi sıradaki bağlantılarla devam edelim. Arkadaşımız Engin Can Çelik'e sözü bırakalım.
Ömer teşekkürler. Samandıra Can Bartu tesislerinden mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim biz de. Dün akşam saatlerinde son taktik antrenmanını gerçekleştirmişti Fenerbahçe takımı. Beşiktaş maçı öncesi son antrenmanı gerçekleştirdi ve Samandıra Can Bartu tesislerinde her maç öncesi olduğu gibi kampa girdiğinde ifade edelim. Aslında dün akşam saatlerinde Samandıra Can Bartu tesislerinde bir hayli hareketlilik yaşandı desek yanlış ifade etmiş olmayız. Muhabir arkadaşımız Erdem Akbaş dile getirmişti ama ben detayını inecek olursak eğer e, dün akşam saatlerinde ilk önce Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, daha sonrasında Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Ketenci e, ziyarette bulunmuştu ve o ziyaretin ardından da İsmail Kartal'la kısa bir toplantı yapmıştı. Daha sonrasında da o toplantının ardından Fenerbahçeli futbolcuların eşleri ve aileleriyle birlikte antrenman öncesi bir yemek organizasyonu olmuştu. O organizasyonun ardından da takım antrenman yaptı ve antrenmanın ardından da tesislerde kampa girdiğini ifade edelim. Aslında geçmişti, geçtiğimiz haftaya dönecek olursak Sivasspor beraberliğinin ardından hafta boyunca bir birlik beraberlik vardı Fenerbahçe takımında. İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe takımı takım kaptanlarıyla beraber hafta boyunca Sivasspor beraberliğini unutup Beşiktaş derbisinde galibiyet alıp rakibinde son beş maçta puan kaybetmesinin ardından şampiyonluğa kenetlenmiş bir şekilde olacaklarını ifade etmişti. E, şu anki stadyum, daha doğrusu e, tesis çevresindeki atmosferden de bahsedecek olursak e, az sayıda da olsa taraftarların geldiğini ve takımlarını destekledik, desteklediklerini ifade edelim. E, takım otobüsü kaçta çıkacak peki? Saatler on yediyi gösterdiğinde Fenerbahçe takım otobüsü Samandıra Can Bartu tesislerinden hareket edecek ve Ülker Stadyumu'na doğru yola çıkacağını da ifade edelim. Az önce Leonardo Bonucci'nin de tesislerden ayrıldığını da gözlemlediğimizi ifade edelim. Akşamki maç kadrosunda olmadığını söyleyip sözü tekrardan size bırakalım.
Engin Can Çelik teşekkürler. Bağlantı noktalarımıza Ümraniye ile devam edeceğiz ve sözü arkadaşımız Furkan Yıldız'a bırakacağız.
Ömer, çok teşekkürler sana ve konuklarına iyi yayınlar diliyorum ben de. Nevzat Demir tesisleri çevresi şu an için e, sakin. Dün saat on yedi sularında Beşiktaş derbi öncesindeki son taktik antrenmanını gerçekleştirmişti ve ardından siyah beyazlar e, yine Nevzat Demir tesislerinde bu sezon tüm derbilerde olduğu gibi kampa girdi ve artık e, bu akşamki dev derbi için geri sayıma geçmiş durumda Beşiktaş kafilesi. Öncelikle şu bilgiyi aktaralım. Bu akşamki derbi için Beşiktaş yönetimi Sayın Başkan Hasan Arat ve tüm yönetim kurulu üyeleri tam kadro halinde Beşiktaş Adına tabii ki de Ülker Stadyumunda protokol tribününde olacaklar. Sayın Başkan buraya tesislere gelmeyecek bu akşamki maç öncesinde yönetim kurulu üyeleri buraya gelecek. Maç öncesinde takımla bir ufak toplantı gerçekleştirmelerini bekliyoruz. Sayın Samet Aybaba ve Feyz Uçar dünkü antrenmanda da yine burada tesislerde son çalışmayı takip etmişlerdi. As başkanlar Mete Vardar ve Onur Göçmez'in ise Tüpraş Stadyumundaki Beşiktaşlı taraftarları stadyuma uğurlamak adına o noktada olduklarını aktaralım. Bu akşam Sayın Başkan Hasan Aras da doğrudan Ülker Stadyumuna geçecek. Peki takıma geçelim. Aslında Beşiktaş adına peki özür diliyorum, bu akşamki derbi belki çok fazla puan durumundaki konumunu Beşiktaş'ın etkilemeyecek. Fakat bu sezon çok iyi gitmeyen bir sezon siyah beyazlarda ve bu akşamki derbi takım içerisinde yapılan toplantılarda da altının çizilen tek bir nokta var. Taraftarla barışmak adına Beşiktaş'ın kazanması gereken bir derbi olarak görülüyor. Yine hem Samet Aybaba hem Feyz Uçar yapmış olduğu toplantılarda takımla beraber altının çizdiği bir nokta vardı. Kimin şampiyon olacağı bizi ilgilendirmiyor. Biz bu akşam sahaya çıkıp elimizden gelen en iyi mücadeleyi gösterip taraftarlarımızı mutlu etmek adına bu deplasmandan, Kadıköy deplasmanından galibiyetle ayrılmak istiyoruz mesajı Nevzat Demir tesislerinde sık sık konuşulan, altı çizilen nokta. Takıma geçelim. Beşiktaş'ta yine önemli eksikler var. Dün Siyah Beyazlı Kulübün de yapmış olduğu açıklamada kamp kadrosunu belirtmişti Beşiktaş ve Bahtiyar Zaynutdinov, Serkan Emrecan Terzi, Tayfur Bingöl, Demir Ege Tıknaz, Ante Rebic ve Amir Hacı Ahmetoviç bu akşamki derbi öncesinde siyah beyazlarda sakatlıklarından dolayı forma giyemeyecek olan isimler. Peki hafta boyunca belki de Beşiktaş'ta en çok merak edilen konulardan birisi Semih'in durumuydu. Semih E, sakatlığını atlattı. E, hafta boyunca takımla beraber çalışmalarda yer almıştı. Aslında e, Ankara Gücü mücadelesi öncesinde de sakatlığını atlatmıştı ama teknik heyet e, bir e, risk teşkil etmemesi adına e, Semih'i başkente Ankara'ya götürmemiş ve bir anlamda bu akşamki e, derbiye saklamıştı. Bugün Semih'in tekrardan ilk on bire dönmesini bekliyoruz. Hemen Beşiktaş'ın derbideki muhtemel on birini aktaralım. Siyah beyazların kalesinde bu akşam e, Mert görev alacak. Dörtlü savunmanın sağ tarafında Jonas Svensson cezalı olduğu için e, henüz tam olarak iyileşmemesine rağmen bir anlamda biraz da mecburi bir tercih olacak. Onur Bulut'un bugün tekrardan sağ bekteki formasına kavuşmasını bekliyoruz. Solda Arthur Masuaku, stoper ikilisinde kaptan Necip'le beraber Joe Worrall'ın görev almasını bekliyoruz. Önlerinde orta alanda El Musrati ve Gedson Fernandes. Hücumda ise sağ tarafta Milot Rashica, sol tarafta Semih Kılıçsoy, en uçta forvet arkası dediğimiz noktada Ernest Muçi ve Beşiktaş'ın bu akşamki gol ayağının ise Jackson Muleka olmasını bekliyoruz. Son taktik antrenmanda Serdar Topraktepe'nin Rachid Ghezzal'ın yerine Jackson Muleka'yı denediğini aktaralım. Bizler de bu akşam derbide Jackson Muleka'nın görev almasını bekliyoruz. Beşiktaş'ta bu akşamki derbi için herhangi bir özel prim uygulaması da olmayacak. Bunu da bu ekranlardan paylaşmış olalım. Şu an için tesis çevresi sakin. İlerleyen saatlerde burada takımın çıkışı anında saat on yedi sularında Beşiktaş taraftarların da buraya gelmesini, taraftarları, futbol takımını Ülker Stadyumuna uğurlamasını bekliyoruz. Şu an için tesis çevresinde Beşiktaş'a dair gelişmeleri bu şekilde özetleyelim ve eğer sorun yoksa ben sözü tekrardan sana bırakayım Ömer.